Merhaba arkadaşlar, B K M Kitap YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bil Kazan etkinliğine hoş, hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar önce e, yarışmanın kurallarını sizlere anlatacağım. Ee, Bil Kazan etkinliğimizde sizlere on tane farklı soru soracağız. Her soru ayrı ayrı değerlendirilecek. Doğru yanıtı chat kısmına ilk yazan arkadaşımız kazanacak. Arkadaşlar unutmayın, doğru cevabı en hızlı ve eksiksiz bir şekilde yanıtlayan arkadaşımız bizden tam tamına elli T L'lik hediye çek kazanacak. Daha önceden katılan izleyicilerimiz olabilir, onlar tecrübeli olabilir. Ancak yeni katılan arkadaşlara hatırlatmak istedim. Eğer sizler de hazır, hazırsanız sizleri çok bekletmeden birinci soruma geçmek isterim arkadaşlar. Hazır mıyızları bir görelim. Hazır mıyız? Birinci soruyu soruyorum arkadaşlar. Süremiz başladı. Ro- Roman rakamlarında hangi sayı yoktur? Evet arkadaşlar, Roman rakamları. Doğru cevapları bekliyoruz arkadaşlar. En hızlı ve doğru cevap veren arkadaşımız bizden elli liralık hediye çek kazanacak. B K M Kitap nokta com'da kullanabileceksiniz. Kargo bedava imkanıyla. Kargo bedava imkanıyla arkadaşlar, kapıda ödeme imkanıyla B K M Kitap nokta com'da alışverişlerinizi devam edebilirsiniz. Ve soru süremiz bitti. Doğru cevabımız arkadaşlar sıfır olacak. Ee, doğru cevabımızı veren arkadaşımız Theodor Kasap. Bizden tam tamına elli T L'lik hediye çek kazandı. Kendisini tebrik ediyoruz. bilkazan et b k m kitap nokta com adresine bilgilerini göndermesini rica ediyoruz. Evet arkadaşlar, Roman rakamlarında sıfır sayısı bulunmuyor bu arada. Roman rakamlarıyla bilgi vermek istiyorum sizlere. Roman rakamlarında sıfır sayısı bulunmuyor. Çünkü eski çağlarda yaşayan insanlar somutluğu ön plana alıp soyutu düşünmemişlerdir. Romalılara göre olmayan bir şeyi olarak göstermeye gerek yoktur. Bu yüzden sıfır Roman rakamlarında kullanılmamıştır. Sadece nulla ismiyle belirtilmiştir. Bu bilgiyi verdikten sonra hazırsanız ikinci soruya geçeceğim. Sizleri bekletmeyelim daha fazla. Doğru soruyu cevapla en hızlı bir şekilde elli T L'lik hediye çekini kazan. Evet arkadaşlar, ikinci soruya geçiyorum. Hazır mıyız? Bu arada şunu hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. B K M Kitap nokta com'da kargo bedava kampanyamız devam etmekte. Tüm Türkiye'ye kapıda ödeme imkanımız bulunuyor. Sakın kaçırmayın derim. B K M Kitap nokta com'u da ziyaret etmeyi unutmayın. İkinci soruya geçiyorum arkadaşlar. Süremiz başladı. Sevda Sözleri adlı kitabın yazan şairimiz kimdir?
Doğru cevapları bekliyoruz. Bence bunu kullanıcılarımızın hepsi bilir. Sevilen bir yazar, Twitter'da tam e, fenomen sözleriyle de çok görebilirsiniz bu yazarın sözlerini. Son on beş saniye. Son arkadaşlar beş saniye. Ve süremiz bitti. Arkadaşlar doğru cevabı veren, doğru cevabı vermeden önce doğru cevabı açıklamak istiyorum. Doğru cevap Cemal Süreyya. Doğru cevap veren arkadaşımızı tebrik ediyorum. Ee, doğru cevabı bilen arkadaşımızı açıklamadan önce Cemal Süreyya hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Sevda Sözleri adlı yapıt Cemal Süreyya'nın Üvercinka, Göçebe, Güz Bitiği gibi birçok şiirin, şiirinin bir araya getirildiği kitaptır. Kitap aynı adla çıkan eski baskılarında yer almayan dergilerde ve mektuplarda kalmış yirminin üstünde de şiiri içermektedir. Evet arkadaşlar, birazdan sizlere doğru cevabı veren arkadaşımızı açıklayacağım. Bizden tam tamına elli T L'lik bir hediye çek kazandı. Cemal Süreyya gerçekten çok iyi bir yazarımızdır, şairimizdir. Ben de çok severim kendisini. Ee, çok severek okurum şiirlerini. Evet arkadaşlar, doğru cevabı veren arkadaşımızı açıklıyorum. Buket Filiz. Bizden tam tamına elli T L'lik hediye çek kazandım Buket. Bilkazan et b k m kitap nokta com adresine bilgilerini bekliyoruz. Güle güle harca. Evet arkadaşlar, hazır mıyız? Üçüncü sorumuza geçeceğim. Ee, güzel bir soru aslında bu da. Ee, çoğu takipçimiz bence bunu bilecektir. Hazırsanız üçüncü soruyu soracağım sizlere. Ve elli T L'lik hediye çek kazanacaksınız bizden. Evet, hazırızları görüyorum. Buradan arkadaşlarımız bayağı bir yoğun yazıyorlar. Ve süreyi başlatıyorum. Soruyu da soruyorum. Ünlü Titanic filminin yönetmeni kimdir? Evet, benim de çok severek izlediğim bir filmde. Titanic. Çok acıklı bir son. Evet arkadaşlar, son on saniye. Son on saniye arkadaşlar. Son beş saniyemiz. Doğru cevabı eksiksiz ve hızlı cevabı bilen arkadaşımız bizden tam tamına elli T L'lik hediye çek kazandı. Süre bitti arkadaşlar bu arada. Titanic filminin yönetmenini önce açıklıyorum. Sonra ise Titanic hakkında bilgi vereceğim. James Cameron olacaktı arkadaşlar. James Cameron Titanic filminin yönetmenidir. Film kariyerine senaristlikle başlayan Cameron, bin dokuz yüz doksan yedi yılında tüm dünyada rekorlar kıran Titanic filmi için senarist, yapımcı oldu ve yönetmen koltuğunda oturdu. Rekorlara imza atan filmi Titanic onun en iyi yönetmen dahil olmak üzere toplam on bir Oscar ödülü kazanmasına sağladı. Yönetmenin ayrıca Terminator, Aliens ve Avatar gibi ödüllü Hollywood filmleri bulunur. Doğru cevabı veren arkadaşımızı açıklıyorum. Fatma Zehra Tunç bizden tam tamına elli T L'lik hediye çek kazandı. Bilkazan et b k m kitap nokta com adresine doğru bilgilerini bekliyoruz. Güle güle kullan Fatma. Tebrik ediyoruz kendisini. Bu arada arkadaşlar hatırlatmak istiyorum. Her şey bir kitapla mümkün diyerek b k m kitap nokta com adresinden binlerce, milyonlarca ürünü kargo bedava seçeneğiyle satın alabilirsiniz. Çok mu hızlı gidiyoruz bilmiyorum ama arkadaşlarımızın buradan hadi diğer soruya geç dediklerini görüyorum ve ben de hızlıca arkadaşlar dördüncü soruya geçiyorum. Ee, aslında biraz bu e, matematik sorusu gibi de bir şey. E, buna gerçekten doğru cevap veren arkadaşlarımı tebrik edeceğim. Ayrıca tebrik edeceğim. E, otuz saniye değil de bu sorunun cevabı için otuz saniye değil de kırk beş saniyelik bir süre vereceğim sizlere. E, soruyorum arkadaşlar, hazırsanız başlıyorum. Bir gün kaç saniyedir? kırk beş saniyelik süreniz başladı arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Bir gün kaç saniyedir? Evet, cevaplar geliyor arkadaşlar. Cevaplar geliyor. Doğru cevabı veren, aynı zamanda ilk doğru cevabı veren, eksiksiz bir şekilde doğru cevabı veren arkadaşımız bizden tam tamına elli T L'lik hediye çek kazanacak. Son on beş saniye arkadaşlar. Bu soru için özellikle benim sizlere, e, şeyim oldu. on beş saniyelik bir fazla süre verme hakkım oldu. Son beş saniye. Ve arkadaşlar süre bitti. Arkadaşlar bir gün tam tamına seksen altı bin dört yüz saniye. Bu cevabı doğru cevabı veren arkadaşımızı tebrik ediyorum. Yusuf Yörükoğlu bizden tam tamına elli T L'lik bir hediye çek kazandı. Güle güle harca Yusuf. Bilkazan et b k m kitap nokta com adresine bilgilerini bekliyoruz. Evet, güzel bir soruydu bence. Soru hakkında görüşleriniz varsa soru hakkında görüşlerinizi alabilirim. Bu tarz sorular görmek ister misiniz yoksa daha çok edebi bilgi anlamında sorular mı olsun? Bu tarz yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Sohbet kısmına yazabilirsiniz. Arkadaşlarımız bunları değerlendirmeye alacak ve önümüzdeki haftalardaki olan yayınlarda bu sorular da sizlere eklenebilir. Evet arkadaşlar, hazırsanız beşinci soruyu soracağım. elli liralık hediye çek kazanacak arkadaşımızı merakla bekliyoruz. Siz de kazanabilirsiniz. Doğru cevabı hızlı ve eksiksiz bir şekilde yazın. Siz de kazanın. Tarih söylemeyi unuttum. Süreyi baş-, başlatıyorum. Tarihte ilk liseyi kim kurmuştur arkadaşlar? otuz saniyelik süreniz başladı. Tarihte ilk liseyi kim kurmuştur? Tarihi bir soru, zor da bir soru aslında. Ben bilmiyordum. Burada öğrendim diyebilirim. Son on saniye arkadaşlar.
Son beş saniyemiz. Hızlı ve eksiksiz doğru şekilde cevap veren arkadaşımız tam tamına elli lira hediye çek kazandı. Ve süremiz bitti arkadaşlar. Doğru cevabımız Aristoteles olacaktı arkadaşlar. Bu cevabı doğru ve hızlı ve şekilde cevaplayan arkadaşımız elli lira hediye çek kazandı. Birazdan açıklayacağım kendisini. Aristoteles hakkında ve bu bilgi hakkında bilgi vermek istiyorum. Tarihteki ilk lise Aristoteles tarafından kurulmuştur. İsmi aynı zamanda kentin de adını taşıyan Lykeion adını almıştır. Daha sonrasında Peripatos Okulu adını da almıştır. Lykeion ismi ise günümüzdeki lise kelimesinin de kökünü oluşturmaktadır arkadaşlar. Bu bilgiyi veren veren arkadaşlara teşekkürler. Ayrıca doğru cevabı veren arkadaşımızı birazdan açıklayacağım. Doğru cevabı veren arkadaşımız Selin Aytekin. Tebrik ederiz Selin Aytekin. Bizden tam tamına elli liralık hediye çek kazandın. bilkazan et b k m kitap nokta com adresine bilgilerini bekliyoruz. Evet, e, kendisini tebrik ettik Selinay'ın. altıncı soruya geçmeden önce e, soruya bakıyorum. E, aslında bunu da kesinlikle ben herkesin bileceğini düşünüyorum. Eğer hazırsanız, hazırız yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar sohbete. Göremiyorum hazırızları arkadaşlar. Sohbet kaymalı. Çok güzel. Ve altıncı sorunun süresini başlatıyorum. Türkiye Cumhuriyeti üçüncü Cumhurbaşkanı kimdir? Süreniz başladı arkadaşlar. Çok güzel bir soru. Kesinlikle Türkiye tarihini arkadaşlarımızın e, bilmesi gerekir diye düşünüyorum. Bu da önemli sorulardan biri. Son on saniye arkadaşlar. Son beş saniyemiz. Süremiz bitti arkadaşlar. Doğru cevabımız Celal Bayar olacaktı. Türkiye'nin üçüncü Cumhurbaşkanı olan Celal Bayar on yıl Cumhurbaşkanlığı görevinde bulundu. bin dokuz yüz kırk altı yılında Adnan Menderes, Fuat Köprülü ve Refik Koraltan ile birlikte Demokrat Parti'yi kurdu ve başkanlığa getirildi. Partisinin bin dokuz yüz elli seçimlerini kazanmasından sonra yirmi iki Mayıs bin dokuz yüz elli Türkiye Büyük Millet Meclisi'nce Türkiye'nin üçüncü Cumhurbaşkanı seçildi arkadaşlar. Evet, e, şimdi doğru cevap veren arkadaşımızı açıklıyorum. Ali Muhammed bizden tam tamına elli liralık hediye çek kazandı. Bu soruyu bilen arkadaşımı tebrik ediyorum. E, kendisine sevgilerimizi gönderiyoruz. bilkazan et b k m kitap nokta com adresine bilgilerini göndermesini rica ediyoruz. Bir kitapla mümkün diyerek yedinci soruya geçiyorum arkadaşlar. Süreniz başladı. Afrika kıtasında kaybettiğimiz son toprak neresidir? Osmanlı döneminde Afrika kıtasında kaybettiğimiz son toprak neresidir? Önemli bir soru. Benim bildik, bildiğim sorulardan biriydi. Son on beş saniye arkadaşlar.
Son on saniye. Son beş saniyemiz arkadaşlar. Süremiz bitti. Arkadaşlar Afrika kıtasında kaybettiğimiz son toprak Trablusgarp olacaktı. Trablusgarp Kuzey Afrika'nın büyük bir kısmı on altıncı asırdan itibaren uzun yıllar Osmanlı Devleti'nin hakimiyetinde kaldı. Tra- Trablusgarp Savaşı'ndan sonra imzalanan Uşi Antlaşması ile Osmanlı Devleti Kuzey Afrika'daki son toprak parçası olan Trablusgarp'ı kaybetti maalesef. Evet arkadaşlar, doğru cevap veren arkadaşımızı açıklıyorum. Mustafa Özcan bizden tam tamına elli liralık hediye çek kazandı. Kendisini tebrik ediyoruz ve bilkazan et b k m kitap nokta com adresine bilgilerini göndermesini rica ediyoruz. Hazır mıyız arkadaşlar? Bu arada arkadaşlar B K M kitap nokta com'da kargo bedava kampanyamız, tüm Türkiye'ye kapıda öde imkan-, imkanımız bulunuyor. Sizlerin B K M kitap nokta com adresini ziyaret ederek tüm fırsatlara erişebileceğinizi hatırlatmak istiyorum. Tüm kitapları milyonlarca bir kitap beş T L, dokuz doksan, yedi doksan bu gibi kampanyalardan faydalanabilirsiniz. Ayrıca müthiş bir kampanyamız vardı. Bir alana bir bedava kampanyamız bulunuyor. Stoklar tükenmeden bir an önce bu kampanyadan sizler de faydalanın. Fırsatları kaçırmayın arkadaşlar. Hazırsanız arkadaşlar sekizinci soruya geçmek istiyorum. Hazırız cevaplarını görmek istiyorum. Hazır mıyız arkadaşlar? Hazır mıyız arkadaşlar? Ve sekizinci sorunun süresini başlatıyorum. Manas Destanı hangi millete aittir? Süremiz başladı. İlk doğru cevabı veren arkadaşımıza elli liralık hediye çeki vereceğiz. Yalnız ilk doğru ve aynı zamanda en hızlı cevap olacak bu. Evet arkadaşlar, son on saniyemiz. Doğru cevabı bil. Sen de elli liralık hediye çek kazan. Süremiz bitti arkadaşlar. Sorunun doğru cevabı Kırgızlar olacaktı. Bilgi vermek istiyorum size. Manas Destanı Kırgızların milli destanıdır. Mani dinini yaşayan Kara Hitaylar ile Müslüman Karahanlılar arasındaki mücadelede Kırgızların durumunu ve Manas adlı kişinin başından geçenleri anlatan bir destandır. Destan günümüze kadar nesilden nesile aktara gelen sözlü anlatıcılar ile gelmiştir. Destana hala eklemeler yapılmaktadır ve destanın yüz otuzdan fazla değişik biçimi vardır arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar Kırgızlar da Türktür. Bizler de onlarla, Kırgızlarla akrabayız. Hatırlatmak istiyorum. Doğru cevabı veren arkadaşımızı da açıklamak istiyorum şu an. Ekrem Bey nokta kullanıcı adlı üyemiz bizden tam tamına elli liralık hediye çek kazandı. Kendisini tebrik ediyoruz. Bilkazan et b k m kitap nokta com adresine doğru bilgilerini bekliyoruz. Tebrikler Ekrem Bey. Bir kitapla mümkün diyerek arkadaşlar dokuzuncu soruya geçmek istiyorum. Hazır mıyız? Biraz bekleyelim mi? Sizlerin hala şansı olabilir. elli liralık hediye çekini sizler de kazanabilirsiniz. Doğru cevabı bilin. Hızlı bir şekilde elli liralık hediye çek kazanın arkadaşlar. Hazırsanız dokuzuncu soruya geçiyorum. Süre başladı. Türkiye'de Nobel'e, Nobel Edebiyat Ödülü'ne aday gösterilen kadın yazar kimdir? Türkiye'de Nobel Edebiyat Ödülü'ne aday göstere-, gösterilen kadın yazar kimdir? Çok güzel bir soru bence arkadaşlar. Son on saniyemiz arkadaşlar. Son beş saniyemiz. Ve süre bitti arkadaşlar. Doğru cevap Leyla Erbil olacaktı. Leyla Erbil hakkında bilgi vermem gerekirse on iki Ocak bin dokuz yüz otuz bir tarihinde dünyaya gelen Leyla Erbil ilk romanı olan Tuhaf Bir Kadın'ı bin dokuz yüz yetmiş bir yılında yayımladı. Nobel Komitesi iki bin iki yılında aday gösterilen Erbil'in Türk dili ve edebiyata egemenliği aynı zamanda insana, hayata ve dünyaya karşı sorumlu aydın tavrını vurgulamıştı. Edebiyatın cesur sesi Leyla Erbil on dokuz Temmuz iki bin on üç seksen iki yaşında vefat etti. Bizler de buradan ailesine başsağlığı diliyoruz. Mekan cennet olsun. Evet arkadaşlar, doğru cevabı açıklayacağım birazdan. Doğru cevabı veren arkadaşımız Kitap Dostu kullanıcı adlı izleyicimiz bizden tam tamına elli liralık hediye çek kazandı. Bilkazan et b k m kitap nokta com adresine bilgilerini göndermesini rica ediyoruz. Evet arkadaşlar, son sorumuza geçmeden önce hatırlatmak istiyorum. Sizler de kazanabilirsiniz. Son soru, doğru cevabı bilin, en hızlı şekilde yanıtlayın ve elli liralık hediye çek kazanın. Son soruya geçelim mi arkadaşlar? Hızlıca bir şekilde hazır mıyız görmek istiyorum. Chat'i doldurabilir misiniz? Evet, tüm herkesin hazır olduğunu görüyorum. Ve son sorumuz, onuncu sorunun süresini başlatıyorum. Türk Edebiyatı'nın ilk mizah dergisini kim çıkarmıştır? Mükemmel bir soruyla veda edeceğiz arkadaşlar sizlere. Son on beş saniye arkadaşlar.
Son beş saniye arkadaşlar. Süremiz bitti. Arkadaşlar doğru cevabımız Theodor Kasap olacaktı. Theodor Kasap hakkında bilgi vermem gerekirse Osmanlı basın tarihinde Türkçe olarak çıkarılan ilk siyasi mizah dergisi Diyojen'i yayımlamıştır. Türk okurunun tanıdığı ilk batılı roman örneklerinden biri olan Monte Cristo Kontu romanını çevirmiş. Ayrıca Molière'den yaptığı çeviri ve uyarlamalarla Türk tiyatrosunun ilk çeviri ve adapte yazarlarından birisi olmuştur. Arkadaşlar oldukça zor bir soru olduğunu tahmin edebiliyorum. Ee, doğru cevabı veren arkadaşımız elbette var ve kendisine açıklıyorum. Gülsüm Özkan adlı kullanıcımız bizden tam tamına elli liralık hediye çek kazandı. Kendisini tebrik ediyoruz ve bilkazan et b k m kitap nokta com adresine bilgilerini göndermesini rica ediyoruz. Ve son sorumuzdu. Bir dahaki yayın, yayınımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Her şeyin bir kitapla mümkün olduğunu hatırlatmak istiyorum. Ve aynı zamanda b k m kitap nokta com adresinde kargo bedava, kargo bedava ve kapıda ödeme imkanımız bulunuyor. B K M kitap nokta com'u ziyaret etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.